Bu adam da kim diye sormuştu arkadaşım. Ona hemen cevap veremedim. Adını söyleyemezdim. Daha o anda, o tek anda adın benim için kutsal bir şey, bana ait bir sır oluvermişti. Ah, aynı binada yaşayan herhangi bir adam diye kekeledim daha sonra beceriksizce. Peki o zaman sana bakar bakmaz neden kıpkırmızı oldun diye alay etmişti arkadaşım meraklı bir çocuğun bütün kötücüllüğüyle. Ve onun sırrımı alaylı bir ifadeyle kurcaladığını anladığım içindir ki yanaklarımı daha da bir kan bastı. Utangaçlığımdan ötürü kabalaştım. Bir kazdan farksızsın dedim öfkeyle. Elimden gelseydi onu oracıkta boğardım. Fakat arkadaşım çok daha yüksek sesle ve daha kötücül bir ifadeyle gülmeye başladı. Sonunda aciz kalmışlığın öfkesiyle gözlerimin yaşlarla dolduğunu hissettim. Arkadaşımı orada bıraktım ve yukarıya koştum. İşte o andan itibaren seni sevdim. Biliyorum, senin gibi şımartılan bir erkeğe kadınlar bunu sürekli söylüyorlar.